Yüzde problemleri dördüncü test indirimli ve zamlı satış kısmında birinci sorudayız. Bir mağazadaki ürünleri aşağıdaki gibi iki farklı kampanya yapılmıştır. Birinci kampanya der ki ikincisi yarı fiyatına alınan ürünlerin, ikincisi de indirimin böylesi görülmedi. Her ürüne yüzde on beş artı yüzde yirmi. Önce yüzde on beş artı yüzde yirmiye bir bakalım. yüz x'lik bir üründen yüzde on beş yani on beş x'lik indirim yaparsanız ne olacaktır? Bu seksen beş x. Bunun üzerine yüzde yirmi indirim daha yapılırsa, yani yüzde yirmi nedir? bir bölü beş. seksen beşin beşte biri on yedi x. Yani bu seksen beş x'e geldi. Buradan da bir ürün altmış sekiz x'e gelir bu kampanyada. Bu mağazaya gelen Arda birinci kampanyayı, Burcu ikinci kampanyayı seçerek aynı üründen ikişer tane almışlardır. Ürünün fiyatına yüz x dersek Arda birincisini yüz x, ikincisini elli x'e almış. Yani Arda'mız yüz elli x ödemiş. Burcu ne kadar ödemiş? İki tane altmış sekiz x ödedi ürünlere. Yani birine altmış sekiz x, diğerine de altmış sekiz x. Yani Burcu yüz otuz altı x ödedi. Burcu yetmiş T L daha az ödemiş. Yani burası bundan yetmiş T L daha azsa Burcu'ya yetmiş eklersem Ali'nin ödediği fiyata erişirim. yüz elli eksi yüz otuz altı on dört x eşittir yetmiş. Buradan x beş olarak gelir. Ürünlerden birinin fiyatı, e, ürün yüz x'ti. X'i de beş bulduk. O halde yüz x'imiz C şıkkındaki beş yüz T L olacaktır.